Bugün konuğumuz 2017 model Renault Clio ALC bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu araç bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil ama bir sonraki videoda hangi aracın olacağına siz karar verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken aşağıdaki linkten Otoshops'un internet sitesine girmek ve Kartal Şubesi'nin stoklarına bakmak. Oradaki otomobillerden bir tanesini seçebilirsiniz. Ben de bir sonraki videoda o otomobili size anlatabilirim. Clio'yu neden seçtim peki? Çünkü bu yanımdaki araç enteresan bir araç ve Clio'da da böyle ilginç seçenekleri bulmak çok mümkün. Otomobilin ilginçliği şuradan geliyor. Bu otomobil 1.2 litrelik baz motora sahip, 75 beygir güç üreten atmosferik beslemeli benzinli motora sahip ama buradaki özel donanımla, Touch Chrome ismi verilen özel donanım seviyesiyle birlikte gerçekten de çok zengin bir otomobilden bahsediyoruz. Elektrikli katlanabilir dış dikiz aynaları, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, üstelik de araçtan uzaklaştığınızda kendisi kapıları kilitleyebiliyor. Otomatik kliması büyük, multimedya ekranı vesaire vesaire. Gerçekten de zamanı içinde, bugün içinde zengin sayılabilecek bir donanım seviyesiyle birlikte geliyor baz motora sahip olmasına rağmen. Bu da tabii ki nispeten makul fiyata oldukça zengin donanımlı bir araç satın alma imkanınız olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle de enteresan bir otomobil. Bu otomobil 4. Clio nesline ait bir otomobil. 2013'te tanıtıldı. Daha doğrusu 2012 sonlarında tanıtıldı ve 2019 sonlarına kadar da üretilmeye devam etti. Hatta 2019'dan sonra bir yıl daha üretilmeye devam etti. Yeni Clio ile birlikte, 5. nesil Clio ile birlikte ve bunların hepsi Bursa'daki Oyak Renault fabrikasında oldu. Yerli bir otomobilden bahsediyoruz yani bu da ayrıca bir öneme sahip olabilir belki de bazılarının gözünde. Yerli bir otomobil demek, daha doğrusu bir Renault ürünü satın almak demek, geniş servis ağından faydalanacağınız, bolca yedek parça bulabileceğiniz demektir. Bu açıdan da ikinci el bir otomobil satın alırken de belki de bir güvence anlamına gelebilir pek çokları için. Bu otomobil Türkiye'de araç trafiğinde, araç parkında oldukça fazla olan bir otomobil. Bu sayede de dediğim avantajlara sahip olacak bir otomobil. Clio'ların kronik olarak tanımlanabilecek çok fazla hatası yok. Bu da böyle bir otomobil satın almak için bu devirde bu kadar her şey pahalanmışken enteresan bir seçim olduğu anlamına geliyor. Lafı daha fazla uzatmayayım ben. Zaten tanınan, bilinen bir otomobil olduğu için lafı daha fazla uzatmayıp hemen direksiyona geçelim. Clio'nun sunduğu özelliklerden biraz bahsedelim. İkinci elde sizin için iyi bir seçenek mi değil mi? Onun kararını siz verin. Şimdi Renault Clio'nun direksiyonundayız. Önce arkadan öne doğru özelliklerinden bahsetmek lazım tabii. Clio'nun 4 metrenin üzerindeki boya sahip küçük sınıf üyelerinden bir tanesi, iri bir küçük sınıf üyesiydi Renault Clio. 4. nesil tanıtıldığında benzerlerinden biraz daha iriydi hatta. Bugün de zaten 3 aşağı 5 yukarı aynı boyutları koruyor. 300 litrelik bagaj hacmi var otomobilin. 300 litrelik bagaj hacmi tanıtıldığında büyük hacimlerden bir tanesiydi.
Bugünse aslına bakarsanız ortalamanın biraz altında kalıyor. Çünkü 350 litre civarlarında bagaj hacimleri bulunabiliyor artık sıklıkla. Bu sınıfta bu araçta LPG bulunuyor. O yüzden bagajı yarısını LPG tankı kapatmış. LPG'yi tekerlek yuvasına, yedek lastik yuvasına koyup yedek lastiği yukarıya alma gibi ya da başka bir yere çıkarma gibi şansınız yok burada. Çünkü Clio'ların yedek lastikleri bagaj zeminin altında yer alıyor. Eskiden Renault'un sıklıkla uyguladığı bir yöntemdi. Şimdilerde artık yine bagajın altındaki bölümde, normal yani içeriden ulaşılabilecek bir bölümde saklanıyor. Burada dışarıda duruyor yedek lastik, yani LPG'yi mecburen orada o şekilde tutmak zorunda kalıyorsunuz. Bagajda durum böyle. Arka koltuklardaki diz mesafesi pek o kadar cömert değildir. İri bir otomobil olmasına rağmen sıkışık bile sayılabilir arka koltuklar. Bugünkü ortalamalara göre özellikle ciddi anlamda sorun yaşayabilirsiniz arka koltuklar açısından. Biraz da klostrofobik olabilir. Camları biraz küçük çünkü arka koltukların bu kupevari tasarımı arkada devam ettirmek için cam çizgileri daraltılmış otomobilin, bu nedenle cam çizgileri, cam alanları pek fazla değil arka koltuklarda. En azından kokpitte genel algı gayet güzel, kalite algısı gayet güzel ama bu araç zengin donanımlı bir örnek olduğu için bu durum böyle. Sadece süslemeler değil, kullanılan malzemeler de değişebiliyor donanıma göre Renault üretim, gamı üretim felsefesi içinde. Yani bazı donanıma sahip filodan çıkma bir araç satın alırsanız eğer böyle bir görüntü elde edemiyorsunuz orada. Burada yumuşak plastikler var üst taraflarda, güzel lake kaplamalar var. Kapı içinde de mesela buradaki aynı doku devam ediyor ama orada sert olanı kullanılmış aynı görselin. Böyle baktığınızda dediğim gibi kalite algısı konusunda oldukça iyi denilebilir bu kokpit. Zamanı için iyiydi zaten. Şu anda da hiç de kötü değil aslında bakarsanız. Diğer konular, burada büyük bir multimedya ekranı. Clio ilk tanıtıldığında yıllar yıllar önce, malumunuz artık 5. nesil aramızda. Clio ilk tanıtıldığında bu büyük ekran büyük bir olay olmuştu aslında bakarsanız. Küçük sınıf üyesinde kocaman bir dokunmatik ekran gerçekten de etkileyici bir donanımdı o zamanlarda. Şu anda zaten dokunmatik ekranları artık sık sık görüyoruz. Bu ekranın hala etkileyici olduğunu söyleyebiliriz. Biraz fazla güçle basmanız gerekiyor. Dokunmatik hassasiyeti bugünkü ekranlar kadar değil, tahmin edersiniz zaten. Ya da grafikleri de bugünkü ekranlar kadar seçkin değil ama yine de pek çok işinizi rahatça görebiliyor. Otomatik klima var mesela bu araçta. Tek bölgeli bir otomatik klima. Çok rahat kullanılan, kocaman düğmeleri olan bir otomatik klima. Analog gösterge tablosu, ortada dijital bir hız göstergesi de birlikte geliyor. Ortada yine yol bilgisayar ekranı, aslında bir önceki nesilden gelen bir yol bilgisayar ekranı var ama sırf şu ortadaki dijital hız göstergesi de biraz daha teknolojik bir hal almış diyebiliriz. Küçük bir kapı iç cebi var, gerçekten küçük, büyük şişeleri alacak kadar geniş değil mesela ve şişe bölmesi de bulunmuyor. Vites kolunun önünde bir saklama alanı var. Burada çakmak çıkışı bulunuyor. USB portu burada müzik sisteminin hemen yanında bulunuyor. İyi fikirmiş gibi önce ama sürekli olarak oradan kablo kokpitin ortasında sarkıyor. Pek o kadar da güzel olmuyor görüntüsü açıkçası. Bardaklıklar Vites kolunun arkasında neredeyse koltuk sırtlığı hizasına yerleştirilmiş, kullanımı imkansız gibi bir şey sürüş sırasında özellikle. Kol dayanağı, eğer kullanırsanız kol dayanağını dirseğinizi rahatsız ediyor ve mesela koltuğun sırtlık ayarını yapmanızı imkansızlaştırıyor. Eğer kaldırırsanız bu sefer dirseğiniz daha çok rahatsız etmeye başlıyor. O yüzden inik kullanmak herhalde en iyisi. Bu arada kol dayanağının altında da küçük bir saklama gözü bulunuyor. Ergonomik açıdan ufak tefek sorunları olsa da genelde iyi bir kokpit. O zamanlar için de iyiydi. Şu an için de iyi. Zaten bundan yaklaşık bir 8-9 ay öncesine kadar bu otomobil hala üretimdeydi. Yeni nesille birlikte başta da söylediğim gibi. Sürüş kısmına geçecek olursak motor seçeneklerinden önce bahsedeyim. Burada 1.2 litre hacimli atmosferik beslemeli benzinli motor 5 vitesli manuel şanzımanları yer alıyor. Bunun alternatifi inanılmaz fazla aslına bakarsanız. Hele bugün Clio 5 ile kıyaslayacak olursak gerçekten çok geniş bir yelpazesi vardı Clio 4'ün. 0.9 litrelik TC motor, yani turbo beslemeli 0.9 litre hacimli bir diğer baz motor. Aslında iki motor baz motor olma fonksiyonunu birlikte görüyorlar diyebiliriz herhalde. Üretim sonlarına doğru bir 0.9 litrelik motor tek başına kaldı. 0.9 litrelik bir motor performans konusunda bu motordan daha iyi değildir. Yakıt tüketimi konusunda daha yüksek tüketimlere imza atabilir o motor. Çok parlak, çok başarılı bir motor değildir ama çok sıklıkla, çok rahatlıkla bulabileceğiniz de bir motordur. İkinci elde de oldukça ilginç seçenekler, fiyat seviyelerini bulabilirsiniz. Model yılı, kilometresi açısından daha uygun ikinci el seçeneklerini 0.9 litrelik motorla birlikte bulabilirsiniz. Bunun dışında 1.2 litrelik turbo beslemeli motor, benzinli motorda güç isteyenler için kullanılıyordu. EDC şanzımanla birlikte sunuluyordu bu motor ve 1.5 litrelik dizel motor manuel şanzımanla ya da EDC şanzımanla, EDC çift kavramalı şanzımanla satın alınabiliyordu. Bu motorun zaten herhalde bahsedecek bir yanı yoktur. Güzel çekiş gücü, düşük yakıt tüketimi, EDC ile birlikte yani dizel motor ve otomatik şanzıman sunduğu zamanlarda Clio gerçekten de bir baş tacıydı bile denilebilir herhalde bu geniş ürün yelpazesiyle birlikte. Bu motora geri dönecek olursak 75 beygir güç, 107 Nm tork üretiyor bu atmosferik beslemeli motor. 5 vitesli manuel şanzıman, kısa oranları olan, motorla da uyumu gayet iyi olan bir şanzıman. Geçişleri oldukça güzel. Yolları biraz uzun ama çok net geçişleri var. Çok rahat bir şekilde uyum sağlayabiliyorsunuz bu sayede. Çok rahat bir şekilde vitesleri bulabiliyorsunuz yani öyle bir zorluk yaşamayacaksınız. Motorun çekiş gücünü sunuş şekli şehir içerisinde kullanılacağı gerçeğine uygun olarak oluşturulmuş. Bunun için tasarlanmış, şehir içerisinde oldukça mutlu olan bir motor şanzıman ikilisi var burada. Bu ne demektir? Alt orta devirlerde yeterince çekiş gücü üretiyor. Şehirlerde zaten bunu kullanıyoruz. Çok fazla yüksek hıza çıkmıyoruz. Yüksek hıza çıkmaya başladığınızda 80-90 km saatlerin üzerine çıktığınızda biraz tabii ki zorlanmaya başlayacak motor artık. Tüketim konusu, şehir içinde gezdiğiniz sürece düşük tüketimler elde edebileceksiniz. Nispi olarak düşük tüketimler elde edebileceksiniz. Biraz kontrollü sürüşte 7-7,5 litre civarlarında tüketim elde edebilirsiniz bu motor şanzıman ikilisiyle birlikte. Ama eğer performans isterseniz şehir içerisinde bile çok basitçe 8 litrelerin üzerine çıkabilir. Torku yetmediği için motorun biraz zayıf kaldığı için fazla zorlandığında fazla yakıt tüketimi tabii ki doğal olacaktır. Şehir dışına çıktığınızda işler bayağı bir değişecek çünkü buradaki kısa oranlı şanzıman nedeniyle motor yüksek hızlarda çok fazla devir çeviriyor. Böyle şöyle bir örnek vereyim size. Şu anda 65 km saat hızla gidiyorum. 2000 devir çeviriyor motor. 120 km saatlere çıktığınızda motor bayağı bildiğiniz devir bandının sonlarına yaklaşmış oluyor. Son hızı tabii ki daha yüksek ama yine de hız için tasarlanmış bir motor şanzıman ikilisi değil bu. Hem yakıt tüketimi yükseliyor hem de performans olarak tam olarak istediklerinizi verebileceği şaibeli hale gelir artık bu motor şanzıman ikilisinin. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim hemen. Clio 4 sert ayarlanmış süspansiyon sistemine sahip bir otomobildi. Clio 5 de yani şu anda satışta olan Clio nesliyle kıyasladığımızda bayağı sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemine sahipti. Buradaki versiyon, buradaki otomobil düşük güçlü motoru sayesinde diyeceğim, küçük bir janta sahip, nispi olarak daha küçük bir janta, yüksek yanaklı lastiklere sahip. Böyle bir kombinasyonla tercih ederseniz makul bir konfor seviyesi sunmayı başarabiliyor Clio. Eğer büyük jantlarla tercih ederseniz, büyük jantlar, düşük yanaklı lastikler ki üst donanımlarda bunlar güçlü motorlarla birlikte bunlar sıklıkla bulunuyordu. O zaman o sertliğin tamamını hissedebileceksiniz. Şehir içinde biraz fazla bile gelebilir herhalde, böyle söylemek lazım. Yani tam işkence gibi katır kutur bir otomobilden bahsetmiyoruz ama yine de zemindeki her türlü bozukluğu size hissettiren bir otomobilden bahsediyoruz. Filtreleme başarısı neredeyse hiç yok bu süspansiyon sisteminin, özellikle dar yanaklı lastiklerle birlikte kullanıldığında. Bu da demektir ki zemindeki boyalardan başka artıklara kadar her şeyi tek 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 hissedeceksiniz. Hepsinin farkına varacaksınız. Bu da tabii ki özellikle uzun şehir sürüşlerinde yorucu hale gelecektir. Yorucu hale getirecektir sürüşü. Bunun dışında süspansiyonla ilgili durumlar böyle, yani çok fazla konfor beklememeniz lazım. Konfor bekliyorsanız da mutlaka küçük jantlı, yüksek yanaklı lastiğe sahip olan versiyonlardan bir tanesini satın almanız lazım. Ses konusunda buradaki benzinli motorun sesi bile iç mekandan rahatça duyuluyor. Genel olarak zamanına göre sessiz bile sayılabilecek bir otomobildi. Ama bugün küçük sınıf üyeleri bayağı sessizler. O konuda zaman pek iyi davranmadı Clio 4 ve çağdaşlarına diyebiliriz herhalde. Çünkü burada dramatik bir değişim söz konusu oldu. Ses konfor konusunda da durumlar böyle. Donanımlardan zaten 3 aşağı 5 yukarı bahsettim buradaki araç gibi bir Clio satın aldığınızda. Daha doğrusu Clio ürün gamı içerisinde böyle ilginç seçenekler, ilginç sunumlar bulabiliyorsunuz. Bu da Clio'nun o zamanlar zaten küçük sınıfa getirdiği en önemli yeniliklerden bir tanesi, Renault'un daha doğrusu tabii Clio'yla küçük sınıfa getirdiği en önemli yeniliklerden bir tanesiydi. Çok çok zengin donanıma, beklemediğiniz kadar zengin donanıma sahip bir küçük sınıf üyesi satın alma olasılığı sunuluyordu size. Böyle bir fark da geldi. Bugün de zaten 3 aşağı 5 yukarı bu durumlar devam ediyor. Son olarak güvenlik konusunda bilmeniz gereken bir durum var. Bütün Clio 4'ler 4 hava yastığıyla, ön ve yan hava yastıklarıyla birlikte satıldı. Clio 5'lerde de bu durum aynen geçerli. Burada önemli bir farklılık var. Clio 4 Euro NCAP testine girdi. Yüksek bir skor aldı. Bu skoru alırken de 4 hava yastığı vardı. Çünkü buradaki yan hava yastıkları başı da koruyacak şekilde yüksek açılan hava yastıkları, büyük hacimli hava yastıkları. Yani bir nevi perde hava yastığında işlevini gören hava yastıkları. Fakat Clio 5'teki yan hava yastıkları normal, standart yan hava yastıkları, perde hava yastıklarına yani ihtiyacı var Clio 5'in ama Clio 4 için bu tam olarak geçerli değil. Tabii perde hava yastıkları muhtemelen daha iyi işlev gördüğü için Clio 5'te değiştirilmiştir bu hava yastıkları ama sonuç itibariyle burada perde hava yastığı işlevini de gören bir yan hava yastığıyla karşılaşmış oluyorsunuz. Yani 4 hava yastığı olması tam olarak %100 bir eksiklik anlamına gelmiyor. O zaman sanırım anlatmam gerekenler bunlar Clio ile ilgili. Sonuca bağlayacak olursak Renault Clio için, 4. nesil Renault Clio için güzel bir seçenek. Özellikle böyle baz motorlu bir versiyona razıysanız böyle donanımlı bir seçenek bulmak oldukça zordur genelde, çünkü bazı motorlar genelde bazı donanım seviyeleriyle birlikte gelir ve başka da bir seçenek olmaz. Hal böyle olduğunda da bayağı fakir donanım listeleriyle karşılaşmanız olası oluyor. Bazı motor seçeneklerini tercih ettiğinizde burada öyle değil. Çünkü yerli üretimin avantajları, öyle esneklikler olmazsa da yerli üretimin ne keyfi kalacak zaten herhalde. Bunu da söyleyebiliriz. Navigasyon da var bu arada, şu anda görüyorsunuzdur zaten burada. Durumlar böyle Renault Clio için. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.